Herkese merhabalar. Türkiye Cumhuriyeti'nde tek rakam 30. 6 ay kadar önce söyledik. Makro iktisatta temel kuraldır. Ödediğim vergi kadar ülkeyi büyütürsün. Bu ülkede vergiler, şunlar, bunlar, habire aflarla, yok 15 bin, yok 16 bin, yok 20 bin Temmuz'daki maaşlarla, yok yapılacak konutun yarı parası destekle. Her şeyi tek tek saydım. Uzatmayacağım ama şunu çok net bir şekilde söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde nasıl ilk ben dolar 30 TL olacak dediğimde bundan 6-7 ay kadar önceydi. Dolar kuru 13-14 bant aralığına sıkışmıştı. İşte bugün herkes 30 lira rakamını kullanıyorsa burada bizim gördüğümüz fakat başkalarının görmediği gerçekler var. Kıymetli dostlar, yaşanan elim deprem olayıydı. Yaşanan parasal genişlemelerin, yaşanan bu vergi olaylarında aftı, imar affıydı, şuydu, buydu. Benim baktığım tek bir yer var. Ben bu ülkede basılması gerekenin ultra hipersonik boyutlarda basılmış paralar dolayısıyla büyük bir deval yiyeceğini söylüyorum. Şimdi bazı arkadaşlar bizim yorumlarımızı daha dikkatli bir şekilde dinliyor ve biz şimdi de şu iddiada bulunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde kim iktidara gelirse gelsin vermiş olduğu vaatlerin en az 1/4'ünü gerçekleştirecek. Verilen sözlerin 1/4'ü tutulacak. Türkiye Cumhuriyeti enflasyon sarmalından kurtulmayacak. Ayrıca dolar TL'nin 30 lira rakamını size tek rakam olarak verdim. Üstü köpüktür arkadaşlar. Kalıcı rakam olarak 30 TL rakamını verdik. Cuma günü <clears throat> serbest piyasa kapalı olduğunda Tahtakale piyasalarında oralar benden sorulur. 1000 kilometreden fazla inip çıkmışlığım var. Dolar TL 20 lira 40 kuruş seviyelerinden kapattı. Her gün yeni bir cumhuriyet rekoruna uyanacaksınız. Olası 5 kuruşluk 10 kuruşluk düşüşlerin 20-25 kuruş olarak kaybedilen iki günü tamamlayacağı şekilde hareketlenmeler olacak. İktidara kim gelirse gelsin makroekonomik yanlış para politikaları, vergi afları, şunlar bunlar ben saymaktan yoruldum. Benim baktığım tek bir şey var. İktisat, iktisadın kitabında gördüğüm tek bir resim dolar 30.
Hükümet değiştiğinde anketlere göre hareket ediyorum. Şu anda her şeyi bıçak sırtı görüyorum. İktidarda kim olursa olsun önce 500 TL'lik banknot basacak, ardından yetmeyecek 1000 TL'lik banknot basacak. Ardından doğru para politikalarına geçtiğinde tek bir sıfır atacak. En büyük para 100 lira olacak. Bunu da iddialı bir şekilde söylüyorum. Şimdi uluslararası ölçekte gelecek olan yabancı yatırımcılar iktidar değişirse, muhalefet kazanırsa anketler böyle gösteriyor. Ben bıçak sırtı görüyorum yarı yarıya. Hiçbir şey değişmeyecek. İktidar mevcut hükümet devam ederse gene aynı şekilde olacak. İki türlü ızdıraplı senaryo var. Alım gücünüz düşecek. Paranız değer kaybetmeye devam edecek. Sadece EYT'lilerin maaşlarının tamamının bağlanması 5-6 ay sürecek. Bunun yarattığı enflasyonun para basmanın sonucu olarak sizlere hayat pahalılığı olarak geri dönecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa bölgesinde faizler yukarı yönlü gitmeye devam edecek. Amerikan Merkez Bankası ben bilmem babam, sabitte durursa şöyle olur, inerse böyle olur, çıkarsa böyle olur. Bu arada beğeni tuşlarına basalım. Öyle değil kardeşim, yedirmezler. Sana bir 0,25 faizi yapıştıracaklar. Bir öncekinde acaba düşürülür mü diyordun 10-15 gün önce. Piyasa algısı. Önden biz yorumlarımızı yapalım, yanılırsak çıkarız. Buradan özür dileriz. Amerikan Merkez Bankası'nın 0,25 baz puanlık faiz artışı, İngiltere Merkez Bankası'ndan 0,50'lik faiz artışı, Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan 0,50 baz puanlık faiz artışı ki İngiltere Merkez Bankası 0,75'lik bir faiz artışına da gidebilir. Sterlin, Euro dolar ki Euro dolar paritesinde 1.09'da tam bir sıkışmışlık var. Gram altın serbest piyasada 1330-1340 bölgelerinde, dolar TL'nin önü açık. Fiziki taraftaki arz sıkıntısı Mayıs ayının ilk 15 günü ki o da seçim dönemine denk geliyor. Kur korumalı mevduatlar tarafında acaba anketlere bakıp hareket edenler iktidarın değişeceğini görüp fiziki tarafta dolara talepte bulunursa ve seçimler ikinci tura kalırsa dolar bu süreçte 30 lira rakamını görür. Lakin içeride şu an için benim senaryomda, baz senaryomda seçimlerin olacağı bir gün öncesine kadar 21 bölgesi, seçimlerden sonra 15 günlük süre zarfında yaşanacak gerginliklerin de dolar TL'yi yukarıya götüreceğini kanaat getirdim. Lakin <clears throat> birçok insan şu yorumu yapıyor. Yurt dışından çok ciddi yatırımcılar gelecek, fonlar, borsalar akım olacak, şu olacak, bu olacak, politika faizi yükseltilecek, politika faizi yükseltilecek. İçeride TL mevduatlar şu anda 30-33 bölgesinde, 40 lira, 50 lira çıkılacak. Bir taraftan faiz arttırmak, bir taraftan hem EYT'lilerin hem de yaşanan Bu elim deprem olayının orta ve uzun vadede negatif maddi anlamda kayıp. Senin doların yok. Sen yurt dışına ithalat yönlü borçlanacaksın. Sadece depremden dolayı maliyeti sana 110-120 milyar dolar. Şu anda 11 güzel şehrimizin dümdüz olduğunu biliyoruz. Ve bu bölgelerde her şeyin dört dörtlük olmadığını da maalesef sosyal medyadan görüyoruz. Dolayısıyla bu tarafa yapılacak yardımlar, bu tarafa da başlanacak inşaatlar, konut tarafında fiyatların daha da yukarıya gitmesi, otomobil fiyatlarında fiyatların kesinlikle ve kesinlikle düşmemesi ki çok acıdır. Çin sanayisine baktığımızda otomotivde biz her zaman Çin'in önündeydik. Otomotiv tarafında da Çinliler bizim önümüze geçti. İşte bu Yeşil Yol, İpek Yolu vesaire, burada da adamlara çalışmışız. Özetleyecek olursak, dolar TL'nin yukarı yönde hareketleri, ons altın tarafına gelelim. Amerikan Merkez Bankası 0.25'lik faiz artışıyla o güne kadar ons altın üstünde baskılarını devam ettirecek. Altta bizim Erol Taş başlıklı 4-5 tane videomuz var. Arayın bulun. Buraya etiket yapmaktan yoruldum. Orada 1930 dolar rakamı var. Bu 1930 dolar rakamı o gün ve hemen ardından gelebilir. FED faizleri yukarı götürdükçe içeride doğru para politikaları, seçimler bir şekliyle biter. İktidarda kim olursa olsun 500'lük ve 1000 TL'lik banknotlar, yüksek faiz, yüksek kur, yani yüksek tansiyonla yaşamaya devam edeceğiz. Yüksek tansiyonun en büyük yan etkisi nedir arkadaşlar? Hayat pahalılığı, maalesef bu da bitmeyecek. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsviçre, Fransa, Almanya ki İngiltere ve Fransa'daki olaylar artarak devam ediyor. Medeniyetin başkenti olan şehirlerde insanlar ayaklanmış, hayat pahalılığından dolayı sürekli haklı olarak zam istiyorlar. Bu ülkede en düşük asgari ücret maaşının 14-15 bin bölgelerine çıkması elzem. Ve şöyle bir yorum yapalım. Yabancı yatırımcılar neye gelir arkadaşlar? Yabancı yatırımcılar devare gelir. Örtülüsü de anlaşmalı olur. Örtülüsü anlaşmalı olur. O da önce 500'lük, 1000'lik banknotlar basılır. Anlaşma yapılır. Ya IMF gelir ya yatırımcılarla denenir. Önce yatırımcılara çok güveniyorlar. Yabancı yatırımcılar, Bank of America vesaire, bunların fon yöneticileri, BlackRock vesaire, şudur budur hepsi bekliyormuş. Madem öyle, yeni iktidar geldiğinde bu arkadaşlar kur kaç lirayken gelir ve hangi enflasyon rakamlarına bakar? Hadi diyelim iktidar değişti, yeni hükümet geldi, her şey güllük gülistanlık, bahar gelecek. Ben sonbahar, kış yaşayacağımıza inanıyorum. Ağustos'ta herkes paltolarını hazırlasın. Neden? Çok basit. Çünkü bu kadar basılmış paranın karşılığı üretimin yok.
Ve bu adamlar bu kadar düşük kurdan girmez. Çiller döneminde de böyle oldu. Ecevit döneminde de böyle oldu. Ardından devalüasyon örtülüsü de sıfır atılmış haliyle. Yani 1 gram altın 135 lira. <laughs> Değil mi? Bakın size saçma sapan gelen yorumlar yapıyorum ama anlattıklarımın içerisinde %1'ini anladıysanız olası senaryoda yaşanacakların ne kadar kaçınılmaz olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla sadece faiz artışlarıyla, sıkı para politikalarıyla bu iş olmaz. Bir kere her şeyden önce güven lazım. Bir kere sana güvenecek yabancı yatırımcı içeride devale bakacak, içeride arttırdığın faize bakacak, milletin elim ilimin nediğine bakacak, milletin kıvrım kıvrım kıvrandığına bakacak, sanayinin tamamen durmasına bakacak, borsanın tamamen yerle yeksan olmasına bakacak, her şeyi ucuzdan toplayacak. Sen de ne yapacaksın? Dolarda müdahale etmiyorum diyeceksin. Enflasyon rakamlarını da gerçek göstereceksin, değil mi? Sen şimdi farklı bir şeye geçtin. Doğru para politika tamam. Enflasyonun ne açıklanacak arkadaşım? Bu ülkenin enflasyonu iktidar değişirse nasıl açıklanacak? Önemli olan soru bu. Ben yüzün altında rakamı kabul etmiyorum ama 65-70 bölgesine birden hızlı bir zıplama olacak iktidar değişirse. İşte orada kur 23-22 bölgelerinden, 23-50 bölgelerinden hızlı bir şekilde 25'e gelecek. Merkez Bankası müdahale etmeyecek, faiz arttıracak. Bu iş böyle devam edecek. Kısaca bir sarmalın içerisindeyiz. Türkiye gelişmekte olan bir ülke, dünya karma karışık. Ben dolar 30'u görmeden durulmaz demeye devam edeceğim. Bugün görüyorum ki iktisatçılar değil, çakma ekonomistlerin %90'ı dolar 30 lira olacak kelimesini kullanıyor. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, sevdiklerinizle beni paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.